Evet arkadaşlar, benle VS gel demişler. O zaman VS atalım. Ya hani beni yeneceklerini falan sanıyorlar da işte. Beni yeneceklerini zannediyorlar. Hadi bakayım. Talha'yla Dark Forge. Okuyamadıysam. Neyse boşver. Hadi bakayım. Siz miyim Mert? Abi internet. Siz miyim Mert'siniz ben mi? İnternet tabi çekerse. Tamam. Enginden hızını kestim. Bu arada 18.000 kupa videosu atacağım. 18.000 kupa oldum diye. Bu arada arkadaşlar içinizden hala abone ve like atmayanlar var. Hadi bakayım. Neredesiniz? Oha 5 yük yapmış. 5 yük. Abi internet çekerse hani. Arkadaşlar yani internet yüzünden ölürsem hiç saymam. Sonra ağlıyor falan. Yok lan ben ağlamam. Ben ağlatmayayım. Senden başka salına salına yürü. Ha? Onu da bilen <clears throat> lan söylemedim. Yutkundum. Bilenler bir yoruma yazsın. Lan oğlum internet. Beyler internet çekmiyor. Tabi onlara bu videoyu izletince loş gibi ya. Ben ölürüm ki. Devam ki, devam ki. Aa, lan internet. Bacağımı yaralıyorsun. İnternet. Başım AFK numarası yapıyorum. <laughs> AFK numarası. Ha gitti. Görünmez olup buraya gelecek. Oğlum internetim gitti lan benim. Ya harbi AFK falan diyorum da internet gitti. Kanka. Kanka videoda izlersin. Ya üf, ya internet diyorum, telefonu bir şey yapma ya. Rahat dur. Kanka videoda izlersin. Fena gitti. <laughs> <coughs> Aga videoda izlersen int fena gitti. Neyse arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.